Kaz yetiştiricisi olmak isteyene destek geliyor. beş bin kaz palazıyla Ağrı'da sektör güçleniyor. Ağrı İl Tarım ve Orman Müdürlüğü üreticilere beş bin kaz palazının dağıtımını törenle yaptı. Ağrı Valisi Osman Varol, Ağrı'da kaz varlığının ve yetiştiriciliğinin artırılmasını planladıklarını belirtti.
Kaz yetiştiriciliği bölgemizde bir ilimizin, komşu ilimizin Kars'ın bayraktarlığını yaptığı, özellikle isim babalığını yaptığı ama aslında tüm bölgemizde önemli bir faaliyet alanı olan, eğer de gerekli destek verilirse çiftçimiz, hayvancılık yapan vatandaşlarımız sahip çıkarsa da daha da iyi noktalara gelebilecek alanlardan bir tanesi.
Tarım ve Orman İl Müdür Vekili Zeki Çelik de Kaz Palazı projesinden yüz üreticinin faydalandığını vurguladı.
İlimizde kaz yetiştiriciliğini yaygınlaştırmak için daha önce yapılan projeler ile toplam sekiz yüz elli bin T L bütçe ile elli yetiştiricimize elli adet çıkım makinesi, elli adet gelişim makinesi ve elli adet jeneratör dağıtmıştık. Kaz yetiştiriciliğinin ilimizde yaygınlaştırılması için Ağrı Valiliğimiz öncülüğünde yapılan ve bugün hayata geçirilecek olan proje kapsamında yüz yetiştiricimize toplam beş bin adet kaz palazı dağıtımı yapılacaktır.
Kaz Palazı projesine Ağrılı kadın üreticiler yoğun ilgi gösterdi. Desteklerden faydalanan kaz yetiştiricileri ilk kaz palazlarını protokol üyelerinden törenle teslim aldı.